Böyle bir hizmetin Bismil halkına kazandırmak için elimizden geleni yaptık ve bugün gerçekten bu hizmeti hep beraber açılışını yapacağız ve bundan sonra da verdiğimiz, beraber aldığımız hizmet kararlarını da hep beraber yürüteceğiz. Yakında da Halk Ekmek Fırını'nın inşallah müjdesini vereceğiz. Çalışmaları başladı. Ve böylece sosyal belediyecilik anlamında bütün halkımıza daha güzel, daha ferah, daha iyi hizmeti getireceğiz. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Mizgin Başkan da aramızda yok. Onların da, onun da size selamı vardı. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz. E, sefa verdiniz. Ser hayri ve bırak. Başkan. Merhaba Bismil halkımız. Tabii e, yıllardan sonra, sekiz yıldan sonra otuz bir Mart'taki seçimlerde tekrardan görev başına geldikten sonra son sekiz yıl içerisinde herhangi bir hizmetin yapılmadığını gördük. Ve halkımız gerçekten hizmetin en iyisine layık. Tabii halkımızla beraber aldığımız hizmet kararlarında toplumsal belediyecilik, halkçı belediyecilik gücünden gücünü de alarak Bismil'e gerçekten ekonomik durumu düşük öğrencilerimiz, halkımızın tümünü kapsayacak şekilde daha hijyenik, daha lezzetli, daha güzel bir hizmet yapabilmek için bu halk lokantamızın projesini başlattık ve bugün verdiğimiz sözü, halkımıza verdiğimiz sözü gerçekten yerine getirmenin gururu içerisindeyiz. Bundan sonra da daha güzel projelerimiz var. Gelecek bayrama yakın inşallah halk fırınının açılışını yapacağız. Tabii iki bin yirmi beş yılına sarkan hizmetlerin hayvan borsası, ondan sonra kesimhane ve şu anda bir müjde daha verelim. Bismil Belediyesi olarak gerçekten tarihin en büyük yatırımını iki bin yirmi beş yılında şu anda ihale aşamasındadır. Halkımız da bunu görecek. Gerçekten Bismil'i Bismil yapmak için elimizden gelen bütün gayreti gece gündüz durmadan halkımızla beraber çabalıyoruz.
Yani güzel bir oluşum. Yani Bismil halkı için güzel bir şey. Bu çalışmaların devamını bekliyoruz. Halk için, bütün halklar için iyi. Yani güzel bir oluşum. Ee, inşallah iki üç tane daha açılır Bismil'e ve Bismil'e de bir ekmek fırını açılır. Yani halkın talepleri bu yönde. Yani en az bir e, halk fırını da açılırsa bir tane iki tane bunun gibi iki tane açılırsa güzel bir çalışma. Bu çalışmaların devamını bekliyoruz.
E, biliyorsunuz ki ekonomik e, kriz, insanların artık dışarıda yemek yemesi e, bir lüks olduğu için insanlar artık dışarıda sevdikleriyle, eşiyle, dostuyla gidip dışarıda bir yemek yiyemiyor. Ya da insanlarımız çalışıyor, esnaflarımız, dışarıda çalışan insanlar öğlen yemeği ihtiyacı hissediyorlar. E, bu da onun için çok e, iyi oldu. İnsanlarımız e, kendini e, buraya acıktığı zaman atabilecekler. E, daha uygun fiyata, daha e, bütçelerine uygun bir şekilde e, karınlarını buradan doyurabilecekler. Bunun için de e, Bismil halkı olarak da mutluyuz. Güzel oldu.
Bu hafta içinde ara bir bir gel görüşelim.
Arada.
Çabalıyoruz.